Herkese merhaba. Araştırma Müdürümüz Serhan Yenigün'le beraberiz. Her salı olduğu gibi günün önemli gelişmelerini ve yurt içi yurt dışı piyasalardaki beklentileri Araştırma Müdürümüz Serhan Yenigün'le konuşuyor olacağız. Serhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Mustafa Bey. Gayet iyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Borsa dün yüzde iki bir yükseliş yaptı. Herkes tabii Cuma gününden sonra böyle bir yükselişin nedenini yorumluyor, merak ediyor. Sizin görüşlerinizi alalım. Neden yükseldik? Bunun devamını bekler misiniz?
Evet, tam yüzde ikilik bir yükseliş oldu. Sebebi şu benim açımdan. Şimdi biz aslında geçen haftadan beri, hatta iki haftadır şunu konuşuyoruz. Kasım ayı enflasyonu düşük gelecek. Ve Eylül'de yüzde üç küsürdü, Ekim'de yüzde iki buçuk civarındaydı. Bunların ciddi anlamda altında yüzde bir, bir nokta iki gibi bir rakam biz bekliyoruz Kasım ayı TÜFE için ve bu veri yarın açıklanacak. Çarşamba sabah onda borsanın açılışıyla beraber gelecek. Fakat öncesinde dün pazartesi günü İstanbul Ticaret Odası İstanbul için perakende fiyat değişimini, enflasyonunu açıkladı. Ve orada yüzde bir nokta on dokuz açıkladılar. Yani yüzde bir nokta iki. Şimdi genelde İstanbul enflasyonu genel Türkiye enflasyonunun biraz üzerindedir. Dolayısıyla da İstanbul'da eğer perakende fiyatlar yüzde bir nokta iki arttıysa Türkiye genelinde biraz daha altı olabilir şeklinde bir algı oluştu. Fakat bu olmasa birebir aynısı bile gelse, yani bizim beklediğimiz gibi yüzde bir nokta iki ya da piyasa tahminlerinde bir nokta üç, bir nokta dörtler var. Öyle bile gelse yıllık tüfe yarın muhtemelen beklentilere göre bakarsak yüzde otuz üçten yüzde otuz bir buçuğa düşecek. Hatta işte eğer İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonuna göre bakarsak ve biraz aşağıda gelirse genel Türkiye enflasyonu yüzde otuz bir buçuğun da altı, yüzde otuz bire yakın, otuz üçten otuz bire yakın bir rakam bir anda görebiliriz. Aralık ayında bu gevşemenin, buradaki gevşemenin de yine sürme ihtimali var. En azından aylık rakamın yüzde birin bile altında olabileceğini düşünüyoruz. Böyle olunca da on bir Aralık'ta haftaya Merkez Bankası toplantısı var. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun toplantısı var. Orada yüz baz puanlık bir faiz indirimi piyasa bekliyordu. Fakat daha yukarıda iki yüz iki yüz elli baz puanlık bir indirim de eğer bu beklediğimiz düşük enflasyon verileri gelirse görebiliriz algısı da bir yandan devam ediyordu. Dünkü İstanbul enflasyon verileriyle bu ihtimal daha da arttı. Ve piyasada bunu kutladı açıkçası. Yani yüzde iki yükseldik de hani on iki bine mi on üç bine mi gittik? Hayır, on bir bin yüze gittik sadece belki. Bugün de biraz devam ediyordu. Ama hani önümüzdeki dönem için şöyle bir şey oluşuyor. Biz bu yıl üç kere merkez faiz indirecek senaryosunu belirgin derecede pozitif tarafta fiyatladık. Özellikle otuz Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili kurultay davası ile ilgili ertelemeden sonra ve yine sanırım on beş Eylül'de benzer bir durum yaşandığında iki bin, iki bin beş yüz puanlık, bir sonrakinde bin küsur puanlık yükselişler gördük. Hep orada dönüp Siyasi riskler biraz rafa kalktı. Şimdi dönüp işte Merkez Bankası faiz indirecek senaryosunu fiyatlayalım algısı vardı piyasada. E gene o üçüncü ya da dördüncü kez gene aynı e, senaryoyu fiyatlamaya yönelen bir piyasamız var. Dolayısıyla da hani dün o yüzde ikilik yükseliş, on bir binin üzerine gidiş böyle oldu. Fakat bunun devamında da şunlar var. Şimdi teknik anlamda görünümde on bir bin, on bir bin elli bölgesi önemli bir dirençti. Yani orayı yukarı aşan ve bunu para girişiyle ve hacim artışıyla, bir miktar yabancı alışıyla yine yapan bir borsamız var. Yani teknik görünüm biraz dünyada olan bitenden bağımsız bakıyoruz ya. Çünkü günler, yıllar ilerlediğinde dönüp acaba bir Aralık tarihinde ne oldu da bu fiyat oldu diye bunu hatırlamayacağız bile. Ama grafikte göreceğiz. Bir yükseliş var, bir büyük beyaz ya da yeşil renkli bir bar var. Önemli ortalamalar yukarı aşılmış, indikatörler yukarı dönmüş, hacim var, para girişi var vesaire. Böyle baktığımız zaman teknik görünümde biraz daha olumluya dönmüş durumda. Bu tabii ki umut veriyor.
Tabii iki bin yirmi altıya yaklaştığımız bu dönemde önceki programlardan da hatırlıyorum, katalizör eksikliğinden bahsediyordunuz. Sizce iki bin yirmi altıda hani katalizör olarak borsanın yükselişine ya da bu yaşadığımız son dönemdeki durgunluktan daha iyi bir performans sergilemesine yol açacak katalizörler hangileri olabilir? İsterseniz bir de izleyicilerimize bunları aktaralım.
Faiz indirimleri bu anlamda paranın maliyetinin azalması, likiditenin daha rahatlaması, likiditenin serbest kalması, dolaşması anlamında işte en son bu sabah Merkez Bankası yabancı para cinsi zorunlu karşılık oranlarında da bazı indirimlere gitti. Bu yöndeki adımların devamı. Bunlar bir kere öyle tek bir kıvılcım gibi bir anda piyasayı ateşleyen değil ama bir sürecin parçası olarak bir katalizör ya da bir katalist şeklinde izleyeceğimiz piyasayı destekleyici etkenler. Onun dışında bilançolar üçüncü çeyrekte fena gelmedi. İkinci çeyrekte de bir iyileşme görüyorduk. Bu devam etti. Eğer dördüncü çeyrek gelecek yıl birinci çeyrek şeklinde yine bunlar destekleyici şekilde iyileşmenin devam ettiği şekilde ilerlerse onlar da tabii ki bir katalist olacaktır. Neye katalist olacak? Te- temel anlamda değerlemeler bir potansiyel getiri sunuyor. O potansiyeli borsanın gidebilmesinde bir katalist olacaktır. Bir destekleyici etken yaratacaktır. E, Fed'den faiz indirimlerinin devamı bekleniyor. Yani Eylül'de ve Ekim'de yaptı. Kasım'da toplantısı yoktu. Aralık'ta da yapması, işte on Aralık'ta da onların var. Bir gün sonra bizimki var. Orası ve devam etmesi önümüzdeki yıl bekleniyor. Gümrük tarifeleriyle ilgili yurt dışındaki gerginliğin çok tırmanmayacağı, bir takım pazarlıkların olacağı ama karşılıklı işte uz- uzlaşmalar, istisnalarla hep ilerleneceği yine yönünde tahminler var. Bunlar küresel taraftan gelebilecek bazı katalistler diyebiliriz. Biraz büyüme verileri toparlarsa daha da destekleyici olur. Yine yurt içine dönersek biz geçen sene tüm kredi derecelendirme kuruluşlarından ikişer kere ikişer kademelik not artırımları gördük. Toplamda iki kademelik not artırımları gördük. Bu yıl bunu yaşayamadık maalesef ama iki bin yirmi altı tekrar not artırımlarına doğru bir hem dezenflasyon sürecinin devamı hem dış finansman tarafında ılımlı devam eden seyir nedeniyle görebiliriz not artırımları.
Bunların her biri birer katalist olur. Tabii siyasi taraf çok önemli. Yani iki bin yirmi beş yılına damgasını vurdu. on dokuz Mart ve sonrası süreç piyasamızı çok etkiledi. iki bin yirmi altıda ekonomi dışı faktörler dediğimiz bu gibi alanlarda negatif haber akışları görmezsek bir katalist olmaz ama hani negatif katalist olmaz anlamında en azından konuya bakabiliriz. Hani oradan bir pozitif katalist olabilecek bir gelişme, ben şu anda bir siyasi analist olmadığım için ortaya koyamam ne olursa nasıl etki eder şeklinde ama tabii ki haber akışını ve gelişmeleri de izleyeceğiz.
Tabii bundan sonra borsa için e, teknik seviyeler önem taşıyor.
Evet.
Hangi seviyeleri siz izleyenler açısından dikkatle takip edilmesi gerekir? İşte bu seviye aşılırsa daha ileri bir seviye için umut doğar görüşündesiniz.
Evet, şimdi on bir bin on bir bin elli bandını biz bir aya yakın bir süre boyunca direnç olarak takip ettik. Dün üzerinde kapattık. Şimdi artık hani destek gibi düşünebiliriz. Önemli bir kritik bölgedir. Ee, belki oraya bir geri çekilme de olabilir çünkü ama o kritik bir bölge, onu söyleyeyim, artık destek gibi izlenecek. on bir bin iki yüz elli bence ilk ara desteğimiz. on bir bin beş yüz altı yüz bölgesi de T L bazında tarihi zirve Ağustos'un sonunda ve Eylül ayında iki kere test ettiğimiz bir T L bazındaki zirve bölgemiz. O bölge bence şu anda ana direnç lira bazında. Ama tabii hani zaman ilerliyor, paranın zaman değerini veya trendleri yansıttığımızda biraz daha böyle on iki bin on iki bin iki yüz bölgesi on bir bin beş yüz altı yüz aşılırsa test edilebilecek bir sonraki hedef bölge ve bir sonraki direnç alanı olarak izlenebilir. E, açıkçası ben Aralık ayı sonunda yeni bir zirve tazeleyerek, görerek, e, yılı kapatacağımızı düşünüyorum. Belki zirvede kapatmayız ama yani on bir bin beş yüz altı yüz şu ana kadarki tarihi zirvemiz. Bunun üstünde bir yeri ay içinde test edeceğimizi düşünüyorum. E, destekleri de konuşursak on bin yedi yüz on bin sekiz yüz bölgesi uzun süre destek olarak takip ettik ve üzerinde hep tutunduk. Orası da hala önemli destek bölgesi olarak izlenebilir.
Peki bu dirençlere gelmemize etki edebilecek sektörel bazlı olarak hangi sektörleri daha şanslı görüyorsunuz?
Şimdi bir kere merkezden faiz indirimi artı C D S'lerdeki gerileme, e, hatta işte son gelen B D D K verilerinde yine gördüğümüz bankacılık sektöründeki neredeyse tüm metriklerin enflasyonun üzerinde büyüyor olması. Bütün bunlar bankacılık sektörü için destekleyici. Orada güçlü bir fiyatlamayı da zaten takip ediyoruz ve bunun ben devamını bekliyorum. Bankalara bağlı holdingler, yani banka ağırlık olan holdingler yine burada ön planda olabilir. Onun dışında perakende, gıda perakendecileri ya da üreticileri yine güçlü kalmayı sürdürebilir. Enerji tarafında, yani Tüpraş'ı da enerji tarafına koyarsak marjları gayet olumluydu, dün de geldi. E, o bence destekleyici olacaktır. Hani sektör olarak söylemiyorum çünkü zaten rafineri sektöründeki tek şirket. Yani Petkim'in de var ama Tüpraş burada tabii öne çıkıyor. Onun dışında hani diğer sektör ayrımı çok yapmayayım ama en faiz indirim hikayesi çünkü her yere Farklı oranlarda da olsa her sektöre bir fayda sağlıyor. Dolayısıyla hani birkaç şirketle değil, biraz borsa geneline yayılan toplu bir şekilde hareket olur. Biraz sonra bununla ilgili borsa geneline yayılma ile ilgili başka bir şeyden daha bahsedeceğiz.
İsterseniz biraz da A B D borsalarından bahsedelim. A B D borsalarında yatırım yapmak isteyenler Tacirler Yatırım'da Rally uygulamasıyla, bu uygulama aracılığıyla yatırım yapabiliyorlar. Hatta Rexi isimli bir finansal robot bile Rally içinde isteyen yatırımcılara ücretsiz ve sınırsız olarak hizmet veriyor. Herkesin deneyimlemesini çok arzu ederim. Harika bir uygulama.
Evet, çok güzel.
Siz A B D borsalarını nasıl görüyorsunuz ve biliyorum ki her gün yayınladığınız, A B D piyasaları açık olduğu müddetçe yayınladığınız bir global piyasalar bültenimiz var.
Hı hı.
Onda da zaten hem A B D piyasalarını, borsalarını hem de burada seçtiğiniz bazı A B D hisselerini izleyenlere, dinleyenlere aktarıyoruz sizin aracılığınızla. Rica etsek kısaca buradan da birazcık bilgi verirseniz bu piyasalarla ilgilenenlere, hem de bir iki hisseden de bahsederseniz çok mutlu oluruz.
Tabii. Fed'den faiz indirim beklentileri bir iki hafta önce yüzde otuzlara kadar düşüp tekrar yüzde doksanlara kadar tırmandı Aralık toplantısı için ve bu bir yukarı yönlü hareket yarattı. Bir iki gündür, yani bu haftanın başından beri bir momentum kaybı var ama zirve bölgelerde bir tutunma hala devam ediyor. E, muhtemelen önümüzdeki döneminde önemli hikayelerinden biri bu olacaktır. Ben e, bir yükseklik korkusu var Amerika borsaları ile ilgili, yani yüksek çarpanlar şirket değerlemeleri açısından, fakat faizlerde indirim patikası içerisinde devam edeceğimiz için e, bunun makul olduğunu düşünüyorum. Yani bu yüksek çarpanların çok da endişe edici olmayacağını, çünkü ilerleyen dönemde artabilecek karlılıklar üzerinden baktığımızda, tahmini çarpanlar üzerinden baktığımızda makul çarpanlarla şu anda işlem gördüğünü düşünüyorum A B D şirketlerinin. Bir de hani yapay zeka iş modelleriyle ilgili, özellikle teknoloji şirketleriyle ilgili bu değerlemeler biraz daha yüksek. Fakat mesela Nvidia'nın finansallarında gördük ki yıllık yüzde altmışlık ciroda, karlılıkta artışlar var. Bunlar dolar bazında çok yüksek büyümeler. Dolayısıyla hani bu yüksek ya da güçlü seyri bence açıklıyor, destekliyor, anlamlı hale getiriyor. Dolayısıyla da hani orada çok bir korkuya, endişeye yer olduğunu düşünmüyorum. E, piyasa geneli de aslında benimle aynı ya da ben piyasa geneliyle aslında aynıyız bu noktada. Çünkü S and P beş yüz endeksiyle ilgili gelecek yıla dair hedef değerlerde de yukarı yönlü revizyonları çok görüyoruz. Son dönemde bunun arttı biraz da frekans, hani yeni yıla girecek olmamız itibariyle. yedi binin biraz altında şu anda S and P beş yüz endeksi ama işte gelecek yıl için yedi bin beş yüz hatta sekiz binlere kadar hedefler telaffuz edilmeye başlandı. Dolayısıyla da A B D borsalarında o dolar bazlı yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyoruz, düşünülüyor. Biz de buna katılıyoruz. Evet, bahsettiğiniz gibi günlük olarak her gün A B D borsaları açılmadan önce bir global piyasalar bülteni yayınlıyoruz. Burada tabii A B D borsaları ağırlıklı ama hani Asya'da Avrupa piyasaları ile ilgili de ufak tefek yorumlar paylaşıyoruz.
Fakat S and P beş yüze biraz daha odaklanmış, yoğunlaşmış bir raporumuz bu. Son dönemde, son yirmi dört saat içinde e, hakkında alım önerisi çıkan raporların bir özetini koyuyoruz. Özeti derken bir liste şeklinde hangi şirketlerle ilgili alım önerileri içeren raporlar geldi. Bunun bir listesini paylaşıyoruz. E, öne çıkan birkaç şirket haberi paylaşıyoruz. Yine e, geçmişten beri devam eden, hakkında farklı hedef fiyatlarla alım önerileri verilen ya da satım önerileri verilen şirketlerle ilgili S and P'de, S and P beş yüz endeksinde işlem gören en ucuz ve en pahalı şirketlerin yine bir listesini paylaşıyoruz. Ve hakkında alım önerisi verilenler ya da ucuz görülen şirketler arasından her gün iki şirketi seçerek bu şirketlerle ilgili de teknik görünüm nasıl, bu, bu şirketler nasıl faaliyetler sürdürüyor, neler yapıyor, son dönemki gelişmeler nelerdir, nereden alınabilir, nerede satılabilir, destek, direnç vesaire, bunlarla ilgili de yine yorumlarımızı, görüşlerimizi bu rapora ekliyoruz. Mesela dünkü raporumuzda Nvidia ve Adobe'u ele aldık. Yani ikisi de Nvidia zaten yapay zeka odaklı neredeyse bayrak taşıyıcı. Adobe da dijital medya tarafında yine yapay zeka odaklı uygulamalarıyla öne çıkıyor. Destekleri, dirençleri, grafikleri vesaire bu gibi detaylara da tacirler nokta com nokta tr üzerinden araştırma raporlarında global piyasalarla ilgili raporlardan erişebilir izleyenlerimiz.
Tekrar Borsa İstanbul'a dönecek olursak, e, tabii A B D borsaları için belirttiğiniz fiyat hedefleri hisseler için e, benzer şekilde Borsa İstanbul'daki şirketler için de geliyor. Tabii bu da dolayısıyla endekste de yeni hedefleri gündeme getiriyor. Burada durum nasıl şu anda?
Burada şimdi son bir iki gündür bir aşağı revizyon var açıkçası. on beş bin altı yüz yedi yüzlere kadar tırmanmıştı BIST yüz endeks hedefi. Burada da tek tek tüm şirketlerin hedef fiyatları ve endeks ağırlıkları üzerinden, endekse etkileri üzerinden bir tümevarım, bir matematiksel hesapla biz bunu hesaplıyoruz. Her gün ben bu hesabımı güncelliyorum. Yani her gün tüm hedef fiyatları çekiyorum. Her birinin endekse etkisini hesaplıyorum ve buradan bir endeks hedefi hesabı yapıyorum. on beş bin altı yüz yedi yüzden on beş bin dört yüz yetmişti galiba son rakam. on beş bin beş yüzün biraz altına geldi ama yine hala yüzde kırk mevcut endeks değerine göre baktığımızda endeks bazında yüzde kırka yakın bir getiri potansiyeli burada hala sürüyor. Şimdi bununla ilgili başka bir detaya da girmek istiyorum müsaadenizle. Tabii. Az önce şirketlerden para girişinden daha doğrusu bahsettik. Para giren şirketler tarafında dikkat çeken bir durum var. O da şu. Önce şunu paylaşayım. Son bir haftada para giren, düzenli para giren şirketleri bir sayayım. Astor, Aselsan, Halkbank, Sabancı Holding, Tüpraş, Destek Finans Factoring, Migros, Katılım Evim, Temapol, Tofaş, Koç Holding, Doğuş Otomotiv. Bunlar son bir haftada, son bir haftanın yani beş işlem gününün tamamında ya da en az dördünde para giren şirketler. Şimdi normalde ben bu listeyi her gün yine güncel haliyle takip ediyorum. Her gün güncelliyorum. Ee, ve hani ilk yirmi şirkete bakıyorum ama ilk yirmi günlük bazda para giren ilk yirmi şirketten kaçına hafta boyunca para girmiş şeklinde bakıyorum. Genelde burada altı yedi şirket görürüz ama ben şimdi herhalde bir on on iki tane şirket saydım. Dolayısıyla Düzenli para giren şirket sayısında bir artış var. Bu şirketlerin özelliklerine baktığımızda Katılım Evim ve Temapol hariç saydığım şirketlerin hepsi BIST otuz ya da BIST elli kağıdı. Dolayısıyla da para giren şirket sayısında artış var ve para giren şirketlerin ağırlığı endeks kağıdı. Bu da aslında endeks geneline ve endeksi yukarı yönlü sürükleyici şekilde bir para girişi olduğunu gösteriyor. Bu da mevcut trendin işte on bir binin üstüne olan bu yönelimin devamı açısından bence daha sağlıklı ve daha kaliteli bir görünüm bize sunuyor. Olur olmaz bilemeyiz elbette. Bir gelişmeyle her şey değişebilir ama şu anki görünüm teknik açıdan bakıldığında, yani geçmiş veriler üzerinden bakıldığı zaman bence olumlu bir manzara sunuyor. Buna dikkat çekmek istedim. Yani para giren şirketlerin sayısındaki ve niteliğindeki artışa dikkat çekmek istedim.
Yani şöyle söyleyebiliriz. Tacirler yatırım olarak beklentimiz bu belirttiğiniz şekilde e, bu para girişleri itibariyle bize e, gösteriyor ki endekste bir beklenti, yukarı yönlü bir beklenti giderek olgunlaşıyor diyebiliriz.
Evet.
Küresel risk iştahı ve Borsa İstanbul'daki iştah arasında bir bağlantı var mı? Nasıl görüyorsunuz şu anda genel görüş olarak?
O korelasyon, yani BIST yüz endeksinin dolar bazında Borsa İstanbul yüz endeksinin gelişmiş ve gelişmekte olan ülke borsalarına olan korelasyonu bu yıl bayağı bir negatif çalıştı. Yani onlar yukarı giderken biz aşağı gittik. Geçen hafta sanıyorum bunu tam bir grafikle verisini de paylaşmıştık. Yılbaşından itibaren bakıldığında bizim borsamız dolar bazında yüzde sekiz civarında değer kaybederken gelişmiş ülke piyasaları yüzde on beş, gelişmekte olan ülke borsaları da yüzde yirmi beş otuz, tabii daha fazlası daha azı var ama ortalamada oralarda bu yıl değer kazandılar. Biz ciddi anlamda bir negatif ayrışma sergiledik. Bunun, bu negatif ayrışmanın ben sürekli bu şekilde devam etmesini beklemiyorum açıkçası. Yani bunun tabii sebepleri de var. Özellikle ekonomi dışı etkenler burada buna sebep oldu. iki bin yirmi altı yılında buradaki makasın Türkiye lehine biraz daha kapanmasını, bu anlamda da aslında önümüzdeki dönemde döviz bazlı tüm borsa endeksinin dolar bazlı baktığımızda bizim borsamızın biraz daha pozitif tarafta bir performans sergilemesini bekliyorum. Potansiyel getiriler üzerinden baktığımızda da genelde böyle bir rakamla, böyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. Mesela Avrupa ve Amerika borsaları için hedef değerler yüzde on on bir civarı dolar bazında yükselişleri işaret ediyor. Asya piyasaları için biraz daha fazlasını yer yer bölge bölge görüyoruz. Bizim borsamız için baktığımızda işte on beş bin altı yüz yedi yüz lira işaret eden bir endeks hedefimiz var. Piyasa genelinde bir endeks hedefi var. Dolar T L kuru ile ilgili tahminleri vesaire hepsini birleştirerek baktığımızda dolar bazında bizde yüzde on altı on yedi gibi, bazen biraz daha artabiliyor. Biraz daha yüksek bir döviz bazlı potansiyel getiri hesaplandığında izliyoruz. Dolayısıyla da hani A B D ya da Avrupa borsalarına göre biraz daha yüksek bir döviz bazlı getiri hesabı yapılabiliyor BIST yüz endeksi için.
Yurt içinde ve yurt dışında beklediğimiz data verileri bir analiz edelim. Hangi verileri daha önemsiyoruz şu ara?
Yani şimdi ajandada bizim açımızdan en kritik veri yarın sabah saat onda açıklanacak olan Kasım ayı enflasyon verileri. Az önce konuştuk. TÜFE'de yüzde bir nokta iki artış bekliyoruz biz.
Piyasa tahminlerine baktığım zaman orada da bir nokta dört görüyorum mesela Bloomberg'deki ortalamayı bugün bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta dört civarı rakamlar bekleniyor. Bunun dışında hani Türkiye ajandasında bu hafta dün açıklanan büyüme verileri vardı ama haftanın devamında çok önemli bir veri yok. Yarınki enflasyon çok önemli. Dışarıya baktığımız zaman Amerika'da özel sektör istihdam verileri var çarşamba günü. Şimdi normalde her ayın ilk cuması Amerika'da tarım dışı istihdam verileri de açıklanır ama hükümetin kapalılık hali Kasım ayının ilk on on bir gününe kadar sarktığı için ve verilerin toplanmasında muhtemelen eksiklikler olduğu için bu cuma açıklanmayacak. Daha ileri bir tarihte açıklanacak. Kasım ayı verileri açıklandığı zaman onlar daha önce şunu da bildirmişti. Ekim verilerini de elde edebildiğimiz kadarıyla açıklayacağız dediler. Bunu piyasa da bir merakla bekliyor. Ama hani Fed'den faiz indirim hafta işte çarşamba akşamı bir faiz indirim beklentisinin ben çok değişeceğini düşünmüyorum. Ee, bu haftanın ajandasına dönersek Avrupa'da e, büyüme verileri var. Cuma günü gelecek. E, Amerika'da kişisel gelir, kişisel harcamalar, Michigan Güven Endeksi gibi biraz daha ikinci plandan takip edilecek veriler var.
Son olarak bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Tarım dışı istihdam verisi dediniz, güven endekslerinden bahsettiniz. Bu iki verinin ne anlama geldiğini kısaca söylerseniz programı da bu şekilde tamamlamış olalım.
Tabii şimdi işsizlik oranı, toplam iş gücüne katılım sayısı, istihdam edilen kişi sayısı gibi veriler hani istihdam tarafını ölçebilmek adına çok önemli. Amerika'da aslında ağırlıklı bir hizmet ekonomisi, yani ekonomik büyüklüğün çok büyük bir yüzdesi, yüzde seksenine yakını hizmet sektöründen geliyor. Tarım tarafında ise hani geçici iş, işçiler, işte yaz dönemi, hasat dönemlerinde orada artabilen rakamlar, daha sonra işte kışa doğru bunun azaldığı çok e, volatil, çok dalgalı bir seyir olduğu için istihdamı hani daha çekirdek istihdam şeklinde takip edebilmek adına tarım dışı istihdam, yani tarım çalışanlarını dışarıda tutarak hani sanayi tarafı ya da daha istikrarlı istihdam tarafını ölçebilmek adına bir veri hesaplanıyor. Tarım dışı istihdam oranı, daha doğrusu verisi ve işsizlik oranı verileri bu anlamda önemli ve takip ediliyor Amerika'da. Daha stabil olan tarafı ölçebilmek, orada bir zayıflık ya da güçlenme varsa bunu e, fark edebilmek adına. Güven endeksleri ise aslında genelde anketlerden geliyor. P M I, I S M, işte güven endeksleri, sektörel ya da işte piyasa katılımcıları anketi gibi veriler hep aslında anket soruları ve alınan cevaplarla ölçülüyor. Güven endeksleri de bu anlamda. Mesela işte Michigan Güven Endeksi gelecek. elli iki seviyesinde bekleniyormuş bu veri. Bazen bu verilerde elli seviyesi eşik olabiliyor. Bunun üstü iyimser bölge. Mesela P M I'ler öyle, I S M. Bazen işte Türkiye'deki reel kesim güven endeksi gibi verilerde yüz seviyesinin altı ve üstü takip edilebiliyor. Bunlarda da genelde şöyle sorular soruluyor anket katılımcılarına.
İşte önümüzdeki dönemde yatırım planınız var mı? Harcama planınız var mı? Harcama planınız varsa hangi alanda? İşte mesela hane halkına bazen sorulur. Beyaz eşya, yeni bir beyaz eşya almayı düşünüyor musunuz? E, ne bileyim mobilya almayı düşünüyor musunuz? E, ya da işte eğitim harcamalarınızı artırmayı düşünüyor musunuz? Gibi. Yani böyle harcamalara, tüketime yönelik tüketici güven endeksi anlamında. Ya da işte sizce önümüzdeki aylarda e, alım gücünüz geçmiş, geçtiğimiz aylara göre daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? O beklentiler, o e, tüketici davranışları ya da reel kesim tarafında işte yatırım harcamaları, ek istihdam yaratmayı düşünüyor musunuz gibi istihdam yaratabilecek konularla ilgili hep böyle bir anket, hep e, önden havayı koklamaya çalışan endekslerdir bunlar. E, anketlerdir. Bu anketlerin sonuçları da bir skorlama, bir puanlamayla bir rakama, bir endekse çevrilir ki bunu grafik haline getirip iyileşiyor mu, kötüleşiyor mu? Önceki döneme göre da, ne, neresindeyiz? İlerleyen dönemde ne bekleniyor? Bunu ölçmek için aslında e, kalitatif bir takım konuların kantitatif bir analize çevrilmesidir. Bu tip güven endeksleri rakamlara, sayılara dökülmesidir. E, o anlamda tabii önemli göstergeler. Bunları takip edeceğiz ki ilerleyen dönemde bizi ne bekliyor? E, tüketici ya da üretici duruma nasıl bakıyor? Geleceğini nasıl görüyor? Bunları ölçebilmek gerekiyor. Çünkü yatırım denilen şey ilerleyen vadeye yönelik bir tahmin yapıp buna göre pozisyon almak. Dolayısıyla da o tahminleri izlemek gerekiyor.
Gerçekten finansal okuryazarlık anlamında verdiğiniz katkılar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Değerli izleyicilerimiz, Serhan Yenigün'le salı günleri çektiğimiz bu programda sizlere eminim ki hem yurt içi hem de yurt dışı piyasalarla ilgili çok önemli ipuçları vermiş olduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarınızı iletmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda hem Rally uygulamasını hem de Tacirler Yatırım Mobile uygulamasını storelardan indirerek kolayca hesap açabileceğinizi bir kez daha hatırlatmış olalım. Herkese inşallah iki bin yirmi altıya kadar güzel bir piyasa yaşasın diye dileklerimizi iletmiş olalım buradan da. Görüşmek üzere. İnşallah karlı, güzel, mutlu yarınlar dileyelim.
ederim. Görüşmek üzere.